Selam dostlarım, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fast Food Simulator'ın dördüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsan arkadaşlar en son ne yapmıştık? En son nerede bitirmiştik? En son benim sevgili kan kankamla beraber ee, Süre Plajı K F C'den devam ediyorduk ve oradan devam ediyoruz. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Sera Baba kanalının kurucusu Serhat kankam burada. Videoma hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Ben Sera Baba, oyunda Trollcülerin Efendisi.
Evet, daha fazla uzatmadan hemen arkadaşlar ee, arkadaşım bekletmeden bekletmeden şey yaptı ya.
A- Bir önceki bir önceki videomuzda son dakikada birisi geldi, bizim işimizi baltalıyordu.
Aynen arkadaşlar, tam tam şey işleri hallettik. Tam videoyu bitireceğiz. Tam da o sıra Yusuf girdi.
Yusuf Yusuf.
Şimdi ne yapıyoruz abi?
Bardak yeter mi? Bir tane daha bardak alayım mı?
Bardak var mı yeteri kadar?
Aa, bardak e, çok olduğunu zannetmiyorum.
Ee,
Şu sadece bunlar var.
ne var?
Bardak mı?
Bakayım bardak kaç tane var? üç tane. Bunda on tane var. Ee, dur. Yetebilir aslında ya. Yeter, tamam yeter. Bardaklar bize yeter.
Bir tane daha alalım bence. Bence bir tane daha alalım.
İyi, al kanka, tamam. Evet, ben köfteleri kızartmakla başlıyorum.
Başla.
Evet, şimdilik e, hamur ekmek, ekmeğimizi alalım hemen.
Aşağıya bakayım başka neler var.
E, saygı şeyi al. E, kağıdı al.
Ne varmış? Mayonez varmış, salatalık turşu varmış, dondurma kapları varmış, soğan varmış iki tane. En son level neymiş? Level. Ben ne sipariş verdim? Allah kahretsin, bir tane yanlış sipariş verdim.
Yok lan, ben sipariş verdim.
He. Cheddar en son şey dondurulmuş tavuk varmış. Dondurulmuş tavuk gelecek otuz üçüncü levelde. Diğerleri yakında geliyormuş.
Tamam. Kamyon geldi.
Kaç tane bardak sipariş vereyim?
Umarım senin sesin geliyordur kanka. Vay. Bu bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Sipariş yaparken şey yapamazsınız diyor.
Tamam. Hamur ekmekleri tamam.
Dur, ne, ne işlemcisi varmış?
Intel dört T dört dört yüz işlemci varmış.
Ya oğlum atlasana şuradan. Heh, gel şuraya.
Ben bilgisayara bakacağım ya. Merak ettim.
Tamam. Evet, köftelerimiz tamam abi. Bir köfteler. Tamam.
Lan nereye gidiyor? Bardak sipariş vermedim mi ben?
Vermedin galiba.
İyi tamam. Bilgisayar gibi.
Tamam. Köfteler ne durumda abi? Köftelerimiz pişiyor. Evet, kaçıncı bölümdeyiz? Dördüncü bölümdeyiz arkadaşlar şu anda.
Tamam. Siparişimiz yola çıktı.
Tamam.
Dükkan doldu mu acaba?
Evet, köftelerimiz pişiyor abi. Al abi. Bunu da al. Tamam. Evet, bir köfte daha hazır. Şimdi hemen abi hızlıca ee, tamam. Şöyle yapalım abi bunları. Bunu da böyle koy. Al şöyle ekmeği. Evet, ben dükkanı açıyorum. Evet. Dükkanı açıyoruz arkadaşlar. Yine her zamanki sistemi yapacağım. Her zamanki sistemi yapacağım. İlk başta köfte. İlk başta şöyle hazır hazırlığı bekletiyorum. Evet, şöyle bir fotoğraf daha alayım. Aldım, tamam.
Ben de kasadayım.
Ee,
Daha iyi yapıyorsun. Benden daha iyi yapıyorsun ortayı.
tamam, böyle böyle kalsın.
Tamam.
Evet, ilk müşterimi geliyor.
Dur ben alacağım.
Ben alacağım.
Hello.
Ee, bir hamburger, bir ketçap, bir şeyli istiyor.
Tamam.
Tepsi hazırlayalım abi şöyle.
Ha şeyde istiyor, kırmızıda istiyor. Ama hangi şeyi istiyor?
Ee, ben hamburgerleri koyayım bu arada. Köfteleri. Ketçaplı istiyordu. Kaç tane köfte? Bir dakika, kaç tane şey? Bir tane, tamam.
Bir tane köfte. Kağıdı nerede bunun? Kağıdı ne yaptın?
Heh.
<laughs>
Ya ben de gittim ya.
Ya ben götürdüm kankadan. Ne istiyorsun?
Ah.
Ne?
Bir tane hamburger, bir tane içecek.
Bu istediğim içecek değil diyor.
Dur, getir o zaman. Senin içecek neymiş onun?
Ee, bir dakika. Ne köfte istiyordu? Double mı? Tek mi?
Tek.
Ketçaplı istiyordu galiba. Yok, ketçapsız.
Normal, tek. Tek.
Tamam. Kola mı istiyordu bakayım?
Aynen.
Sen götür. Evet, müşteri geliyor.
Hello.
Ee, bir hamburger. Tamam, hemen hamburger yapalım. Ketçaplı mı? Bakayım ketçaplı mı? Yok, ketçap yok.
Normal.
Tamam. Süt köpürtme şeyi. Soft krem. Aa, soft krem. Ee, dur bakayım, kutuyu aç desek. Hmm, bu.
İçecek değil diyor.
Evet, müşteri geliyor. Ben hemen alırım müşteriyi.
Hello?
Ee, bir hamburger, üç ketçaplı. Hemen yapalım. Evet, hazır. Evet abi, hemen.
Mm.
İstediği içecek neymiş?
Abi herhalde dur, içecek. Bir dakika. Ee, içecek nasıl yapacağız? Bir dakika, içeceği nasıl yapacağız abi biz? Yoğuma bu mu? Yo, bu da değil.
Tamam tamam ben biliyorum içeceği nasıl yapacağını. Hallederim ben.
Hey.
Ee, bir hamburger, bir ney? Ketçaplı mı? Aynen, ketçaplı, iki ketçaplı. Evet, hazır.
Tamam da şimdi ben hangi içeceği götürsem doğru olur? Bir tanesini ben götüreceğim.
Abi hemen dur bakayım.
Geliyorum ben.
Tamam.
Geldim.
Hello.
on yedi.
Ah.
Sadece içecek istiyor.
İçeceğimde buzlar yanlış koymuş. İçeceğimde buzlar yanlış koymuş. Ee, böyle, böyle kazalar olacak arkadaşlar. Böyle kazalar olacak.
Ne yapayım oğlum, hangi içecek olduğunu söylemiyor ki.
Tamam, başka şurada var.
Diye.
Tamam. Ee, bir dakika. Aa, bir de aa. İçecek işini bana bırak kanka. İçecek işini bana bırak. Ben buldum, tamam, ben buldum. Tamam, içeceği sen bana bırak.
Niye?
Sen köftelere şey yap kanka, sen köftelere şey yap.
Hello.
Bir hamburger bir ketçaplı, tamam hemen. Hemen abi. Altın numaraya. Ya hadi. Güzel, altıncı seviyeye geçtik, güzel. Kanka sen hamburgerlere göz kulak ol.
İçeceği nasıl yapıyorsun lan?
Ben buldum buldum. Ben stratejisini çözdüm. Şimdi şurada ee, normal kola var, light kola var, ee, şey var, ee, limon var, e, yuma var, water var, hop var. Tamam, buldum, çözdüm.
Ne yapayım, hangisini koyacağız?
Hello.
Neymiş, neymiş bu? Bir dakika, neymiş bu?
İlk bura. Hamburger ve içecek var.
Tamam tamam, sen şey yap. Ee, bakalım. Mir hop. Şu. Lan oğlum.
Ha.
Lan tahta nerede? Bakalım. Nerede adam? Ha şurada.
Ah.
Oo güzel, tamam tamam güzel. Tamam güzel. Bakayım.
Hello?
Ee, bir hamburger keç, iki ketçaplı. Neymiş bu? Yine mi Murop? Bakayım. Yuma. Tamam, Yuma. Yuma nerede abi? Yuma burada.
Sen ne anlıyorsun işte.
Hamburger hazır mı?
He?
Bir dakika, neymiş bu? İki ketçaplı. Astır. Neyse. Bu böyle olacak. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yanlış.
Diyor. Tamam. Söylesene oğlum ya.
Neyse neyse, ye ye, bir şey olmaz.
Çözdüm, ben de çözdüm, tamam. Şeyde gösteriyor, tamam, şurada gösteriyor. Bilgisayarda gösteriyor, tamam, ben de hallederim burayı.
Evet, müşteri geliyor.
Tamam.
Ham köftelerimiz var.
Ben
Aa, köftelerimiz yok.
var var.
Hayır, hazır köfte yok.
Yaparsın. Kızlar kola diyor. Hangi kola da hangisi?
Kanka dur, Sprite. Dur, neymiş? Sprite mı? Dur.
Ha.
Ee, bir dakika, Sprite. Splash kola, splash kola. Tamam, doğru doğru, tamam doğru.
Ya hayır, hile var ya. Acaba diğerinden mi şey yaptın zannettim. Buz istemiş de buz yok ki. Buz var mı?
Yok, buz yok.
Bir dakika bir dakika. Varmış lan buz.
Tamam, olabilir.
Varmış.
Şimdi neymiş abi bu? Bir hamburger bir ketçaplı. Tamam, hemen geliyor. Abi keşke fazla fazla köfte koymasaydım ya.
Ben diyorum azar azar yapılır diye.
Neyse, sonra bundan sonra
Kasasına beş yüz, beş yüzden yedi yüz dolar oldu. Yine de kaybımız olmadı.
tamam. Köfteler oldu abi. Şimdi hemen ketçaplı istemişti. Hemen abi hazır. dokuz numara. Tamam. Güzel. Hemen abi şöyle gidelim. Evet. Şu köfteleri atalım. Tamam. Şu köfteleri buzdolabına koyalım. Tamam. Tamam. Bakayım eksik yedik bir şey var mı? Burada hamburger var.
Müşteriler çıkmadan sakın müşteri, bir şey olma.
Tamam. Bitti tamam. Ha, müşteri var. Bunu da koyalım. sekiz. Abi bir tane tepsi eksik.
Burada onlar.
Ha tamam dur. üç.
Ekmekler var, ekmekleri atalım.
Tamam. Evet ben dükkanı kapatıyorum.
Dur ben eksikleri kontrol ediyorum.
Lan kapatsana. Tamam. Evet. Dördüncü bölümü de bu şekilde noktalamış olduk arkadaşlar. Artık sistemimiz bu şekilde. Artık sistem bu şekilde işliyor. Artık e, hem hamburgerleri hem de e, köfteleri bir şekilde kızartabiliyoruz. Neyse. Videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu beğendiyseniz yorum ve arkadaşlar kanalıma abone olup e, bildirim, bildirim zili açmayı unutmayın. Ayrıca sonra bu videoda kanalıma abone olup bildirim zili açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve sadece kalın. Hoşça kalın.